The Last of Us'ı ilk oynadığınızda bu kadar etkileneceğinizi bilmiyorsunuz. Bu sadece bir zombi oyunu değil. Bu insanların birbirini koruma biçimiyle kaybetmenin ne kadar sessiz ve ağır olduğunu anlatan bir hikaye. Joel'un kızını kaybettiği ilk sahne. O an sadece bir karakterin değil, aynı zamanda bir babanın içinin parçalandığını ve bunu oyun olduğunu unutarak izliyorsunuz. Çünkü o acı çok tanıdık. Kaybetmek sadece Joel'un hikayesi değil. Belki de hepimizin kalbinde bir yere dokunuyor. Çünkü o acı çok tanıdık. Ellie ile kurduğu bağ zamanla sadece ikisinin değil, benim de bir bağım haline geldi. Her sahne, her konuşma bu bir oyun değil. Bu hissettiren bir hikaye. Özellikle final sahnesi. Joel'un yaptığı seçimler doğru muydu, değil miydi bilmiyorum. Ama gerçek şu. Bazen sevdiklerimiz için doğruyu da gözden çıkarıyoruz. İşte bu yüzden Last of Us sadece bir oyun değil. O içine işleyen bir anlatı. Bittiğinde sadece başını kaldırıyorsun ve bir süre hiçbir şey demiyorsun. Sence Joel haklı mıydı? Bu tarz oyun hikayelerini yazarken sizlere soruyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.